Dünyanın ilk kesilemez maddesi Proteus. Almanya ve İngiltere'den bir grup bilim insanı Proteus adı verilen dünyanın ilk kesilemez maddesini ürettiklerini duyurdu. Aşırı taşlama aleti, matkap ya da su jeti kesiciyle kesmenin imkansız olduğunu, bu maddenin güvenlik sektöründe yeni bir devrim yaratması bekleniyor. İngiltere'deki Durham Üniversitesi ve Almanya'daki Fraunhofer Üniversitesi'nden bilim insanları dünyanın ilk kesilemez maddesini üretmeyi başardı. Proteus adı verilen malzeme, açılı taşlama aleti, matkap ve benzeri aletlerden gelen hasarı önlemek ve kesici aletlerden gelen darbeleri tersine çevirmek için hücresel yapıdaki alüminyumda bulunan seramik parçacıklarını kullanıyor. Proteus'u tasarlarken sert ve kırılmaya dirençli olan aragonit kabuklarından ilham alan araştırmacılar ortaya çıkan materyali hiçbir şeyin kesemeyeceğini iddia ediyor. Yapılan testlerde açılı taşlama aleti ya da matkap ucu Proteus plakasının dış katmanını kesmeyi başarsa bile iç kısımdaki seramik parçacıklara geldiğinde aletin keskin uçları körelten titreşimler başlıyor ve daha sonra seramik tozlu parçacıkları boşluklara dolduruyor.